Herkese merhaba arkadaşlar. on Ekim İstanbul yarışı ile alakalı bir aradayız. Bugünün yorumlarını e, geçelim diyerek e, ilk önce herkese bol şanslar diliyorum. Güzel bir gün e, sizinle olsun, şanslı bir gün sizinle olsun diyorum. Ve birinci koşudan başlıyorum. E, bugün çim yarışlar e, sentetiğe alındı. E, şu anki son bilgiye göre. Ona göre de e, güncelleyip e, son yorumlarımızı e, atalım dedik. Biraz geciktik. E, ama e, sentetiğe göre de bir değerlendirme yaparak, güncelleyerek atmak istedim. O yüzden biraz gecikti diyorum. Ve birinci koşudan başlıyorum ama öncesinde kanalı takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız da e, çok değerli diyerek birinci koşudan başlıyorum arkadaşlar. Birinci koşu e, arkadaşlar burada e, sentetiğe de dönmesiyle e, aslında dört numaralı hüküm aslında çok önde gibi gözüküyor. E, ya bugün alternatif bir tek, ben banko olacak demiyorum, banko olarak demiyorum, alternatif bir tek olabileceğini düşündüğüm e, bir safkan burada. E, dört numaralı hüküm. E, neden banko demedim? Biraz kafamı karıştıran e, iki safkan oldu. Bundan dolayı alternatif olarak yani at yazmak isteyen arkadaşlar için ben e, şöyle diyeyim, beş numaralı Hazbalık e, bence sentetikte e, uyacaktır. E, biraz da yani önde e, çok da böyle rahatsız edilmezse e, sonuç alma ihtimali var. Ve e, yani sentetikte çok e, formu olmasa da ben e, bu mesafeye e, çok uyacağını düşündüğüm bir numaralı Egetay e, rakip olur diye düşündüm. Yani birinci koşuyu tekrarlayacak olursak arkadaşlar dört numaralı hüküm e, alternatif bir tek olur. beş numara ve bir numarayı da at yazacak olan arkadaşlar kuponlarına ekleyebilirler diyorum ve ikinci koşuya geçiyorum arkadaşlar. İkinci koşuda arkadaşlar buradaki maiden, e, bugünkü maidenlar biraz e, problemli gibi e, benim gördüğüm. E, biraz at yazacağız buralarda. İkinci koşuda önceliğim e, ben e, yedi numaralı Susadım isimli safkan. Bence sentetik ve çim yarışları gayet güzel. Sentetiğe daha yatkın olduğu gözüküyor. E, hazırlıklarını da beğendim. Bence öncelikle yazılması gereken safkan yedi numaralı Susadım olacaktır. sekiz numaralı Tulpar'ım e, ekürü avantajı da var. Ekürüsü de aslında fena değil ama e, sentetiğe döndüğü için e, sekiz numaralı Tulpar'ım bence daha önde e, ekürüsündense. E, sekiz numaralı Tulpar'ın da burada yazılması gerekir. bir numaralı Abuzer Baba, e, ya bu safkan ben e, çimdeki yarışıyla sentetikteki yarışlarının arasında çok bir fark yok. E, ikisinde de aslında bekleneni veremese de başarısız koştuğunu düşünmüyorum. Burada da yazılması gerektiğini düşünüyorum. E, dört numaralı e, İnzibat isimli safkan ilk yarışında beklenti e, olan bir safkandı. Biraz arası var ama e, burada e, bu kadar aradan sonra e, o başarısız geçen yarışını e, insanlar e, direkt yarışına odaklanabilirler. Ama o gün e, favorilerden de ve beklenti olan bir taydı. Ben bugün e, araya rağmen kesinlikle yazacağım dört numaralı İnzibat'ı arkadaşlar. E, bence atlamazsanız sizler de iyi edersiniz derim. E, sonrasında beş numaralı e, Toskaan. E, bu safkanın sentetiği her ne kadar e, çok e, ışık vermese de ben e, hazırlıklarından dolayı bugün e, beş numaralı Toskan'ı da yazacağım. Ve on iki numaralı Haylaz Kız. Haylaz Kız'ın çok e, formu e, yani vasat gözüküyor ama hazırlıkları idmanda çok iyiydi. İdmandan dolayı idmandaki hatta bu grupta en e, öne çıkan safkan olduğunu söyleyebilirim. Ama çok formsuz. E, o yüzden biraz daha geri planda tuttum ama kesinlikle yazacağım on iki numaralı Hay-, Haylaz Kız'ı da arkadaşlar. Diyerek e, ikinci koşuyu tekrarlayacak olursak yedi, sekiz, bir, dört, beş ve on iki şeklinde bir sıralama yaptım ikinci koşuyu arkadaşlar. Üçüncü koşuya geldim. Üçüncü koşuda e, burada arkadaşlar sentetiğe dönmesiyle e, birlikte zaten e, bu mesafede de bence e, sonlarda en iyi koşacağını düşündüğüm e, Çaycı Kız bence olmazsa olmaz e, bir kere burada. E, kesinlikle e, yazmayan hata eder, onu söyleyeyim. altı numaralı Çaycı Kızı. E, dört numaralı Efe Mete Bey bence bu gruplarda her halükarda yani çim, kum, e, sentetik hiç fark etmez, bu gruplarda koşar. E, dört numaralı Efe Mete Bey de yazılmalı. bir numaralı Baba Mesut e, çimde daha iyi koşuyor ama e, yani sentetiği de çok da kötü değil. Formu da gayet güzel. Burada yazılmalıdır derim. E, üç numaralı Umudunu Kaybetme. Bu safkan e, uzun yarışlarda e, birkaç yarış daha deneyeceğim demiştim ben bu safkanı. Geçen yarışını beğendim açıkçası. E, tekrar bugün de bir şans daha vereceğim. E, üç numaralı Umudunu Kaybetmeye. E, ve son olarak da e, arkadaşlar iki numaralı King Pele. King Pele e, Kavakum'da e, iyi koşuyor e, ama sentetikte de koşabileceğini düşünüyorum. E, bir, e, beşincilik yaptığı bir sentetik yarış var sondan bir önceki yarışta ama burada da bence e, rakipler aslında e, hani dişine göre demeyeyim de yani mücadele edebileceği rakipler var diyebilirim. iki numaralı King Pele'yi de yazıp burayı e, bitiriyorum arkadaşlar. E, yani üçüncü koşu altı, dört, bir, üç, iki şeklinde olur diyorum arkadaşlar.
Dördüncü koşuya geldiğimde e, dördüncü koşuda arkadaşlar önceliğim benim burada üç numaralı My Invasion isimli safkan. Bence e, form durumu e, gruba baktığımızda en formda e, safkanlardan bir tanesi. Neden öncelik verdim? Çünkü bence grubun e, biraz daha üzerinde olan Dagmar'dan e, önce vermemin sebebi form durumuydu. E, Dagmar'ın e, bir yarış gördü. E, O gördüğü yarıştan e, sonra bir tane daha yarış görmesi gerektiğini hissettiğim için ben Dagmar'dan önce verdim. Tabii ki Dagmar'da da e, ikinci ihtimalle yazılacak. E, dokuz numaralı Dagmar. E, sonrasında e, iki numaralı Dream Twice isimli e, safkan sentetiğe e, uyarsa bence e, burada şansı çok yükselecektir. E, bir numaralı e, Winner Gets It All e, isimli safkan e, sentetiği zayıf olsa da bence e, uygun rakiplerle koşacak. E, ciddi e, hani bir şekilde Dagmar ve üç numaralı My Invasion'ın hatalı koşması durumunda devreye girme ihtimali var. E, gücü de var e, derim arkadaşlar. Ve son olarak da dört numaralı Demirkurt. E, Demirkurt da yaşlı kurt yani. E, bence burada hafife alınmamalı. Çünkü formsuz rakipleriyle birlikte koşacak. E, burada dört numaralı Demirkurt'u da eklememiz gerekir derim. E, dördüncü koşuyu tekrarlayacak olursak üç, dokuz, iki, bir ve dört şeklinde olur diyorum arkadaşlar. Ve beşinci koşuya geçiyoruz. Beşinci koşuda arkadaşlar burada e, zaten sentetiğe de döndüğü anda ben hiç bakmayı da bıraktım burada. E, dün akşamdan e, zaten e, bugün için e, çime, çimden sentetik olur mu falan işte nasıl koşulur falan işte diye düşünürken e, burada e, zaten e, burada Kabakum'da da sentetikte de bir numaralı siyah pençe bence çok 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 önde bu e, atların yanında. Ben e, bir numaralı siyah pençeyi e, günün bankosu olur diyorum. E, iki altılı içinde aslında tam e, bağlantı noktası olması da güzel bir e, nokta e, burada aslında. E, beşinci koşuda bir numaralı siyah pençeyi banko diyerek beşinci koşuyu uzatmadan geçiyoruz arkadaşlar. Altıncı koşuya geldik. Altıncı koşuda e, yine bir maiden ve burası da e, bence e, karışık e, diyerek ben burada öncelikle e, beş numaralı Engür'ü Engür'ü e, yani e, çok enteresan bir safkan, bir türlü hani kuyruk atı gibi görüntü verse de yani aslında güçlü bir safkan olduğunu hissettim. E, çim, kum e, hepsinde yani böyle tabelanın yakınında, tabelanın içinde bitirdiği yarışlar gayet güzeldi. Hazırlıklarını da çok beğendim. O yüzden öncelikli e, yazacağım beş numaralı Engür'ü olacak. E, bir numaralı Kudretli Kan e, burada e, sentetik olarak en e, e, iyi gözüken, yani daha doğrusu uyumlu gözüken bir safkan bence. E, yazılması gerekecektir arkadaşlar. iki numaralı Alp Yaman son iki yarışı çok güzeldi. Bence burada e, atlanmamalı, muhakkak yazılmalı. on iki numaralı Pelşin e, sentetikte bir e, yarışı hani çok e, iyi değildi ama o çim yarışını ben çok beğendim açıkçası. Sentetiğe de bir uyarsa e, bence e, bugün sürpriz yapabilir, sürprizi yapabilir diyorum arkadaşlar. on bir numaralı e, Monnia e, isimli safkan sentetikte yani koşabilecek. Yani eğer çim devam etseydi Monnia'nın e, şansı çok daha yüksekti. Orijinden de biraz daha hafif bir ağırda çim olursa çok daha e, şansı olacaktı. Ama havanın durumu da e, buna şans yaratabilir. on bir numaralı Monnia da bence e, yazılmalı diyorum. üç numaralı Belli Bey e, hazırlıklarını çok beğendiğim safkanlardan bir tanesiydi burada. Ve en iyi iki çalışmayı yapan e, yedi numaralı Avrenli ve e, altı numaralı Alp Yürek e, de burada yazılmalı. yedi numaralı Alp Avrenli ile altı numaralı e, Alp Yürek'in, şey, Al Yürek'in pardon, e, hazırlıklarını gerçekten çok beğendim. Grupta en iyi e, safkanlardandı ama durumları, form durumları bunların da çok e, iç açıcı olmadığı için biraz sonlara şans verdim diyorum ve e, altıncı koşuyu da beş, bir, iki, on iki, on bir, üç, yedi ve altı şeklinde bir sıralama yaparak geçiyoruz arkadaşlar. yedinci koşuya geldik. yedinci koşuda arkadaşlar e, burada önceliğim benim e, biraz e, gerilerde, bayağı gerilerde e, verilmiş olsa da bence bu grupta en şanslı safkanın dört numaralı e, Koca Seyit'in olduğunu düşünüyorum. Bugün yani yarışseverler çok fazla e, şans vermemişler ama yani Koca Seyit'i unuttu büyük ihtimalle yarışseverler. Kendini hatırlatacak bir yarış koşacağını düşünüyorum. Öyle ihtimal veriyorum açıkçası. E, bence Koca Seyit çok kişiyi bugün e, üzebilir. E, öyle söyleyeyim. E, bence en ciddi rakibi üç numaralı Captain Fantastic. E, formu çok çok iyi şu anda. E, durumu çok iyi bence. E, burada e, son kazandığı yarışta zaten form durumunun ne kadar iyi olduğunu da gösterdi. E, yazılmalı üç numaralı e, Captain Fantastic'te. Tabi burada e, diğer bir yaşlı kurt e, Vincitore. Yani bence Vincitore de ne, ne zaman ne yapacağı hiç belli olmayan, hele gene böyle gruplarda e, ne zaman ne yapacağı hiç belli olmayan E, can yakabilecek bir safkan. E, altı numaralı Vincitore de e, yazılmalı. Ben bugün favorilerden önce bu üç atın e, muhakkak kuponlarda yer almalı olduğunu düşünüyorum. dokuz numaralı e, Hop Breeze geçen yarışında favori olsa da e, yani e, yakın ara ikincilik yaptı. E, bugün de yazılmalı e, derim. E, sentetikteki formu zaten çok iyi. E, koşuları çok iyi. Bence yazılmalı e, derim. dokuz numaralı e, Hop Breeze'in. E, yedi numaralı Albayrak e, çok güzel bir grupta geçen e, bir, yani çok daha uzundu tabii. E, yaptığı üçüncülük e, sentetikte de önceden e, koşabileceğini gösterdi. Bence e, bugün e, bu daha genç safkanların arasında şanslı olanlardan bir tanesi de e, yedi numaralı Albayrak olacaktır ve son olarak da on numaralı e, Poetry in Motion e, isimli e, safkan yazılırsa burası e, yeterli olacak. Burası biraz kalabalık oldu. Yani burada e, şöyle söyleyeyim, e, hepsine bile gidebilecek durum var burada e, açıkçası. Dolayısıyla burada e, yeri olan hepsi de yapabilir ama ben öncelik dediğim gibi dört, üç, altı, dokuz, yedi, on şeklinde e, olur diyorum e, yedinci koşuyu arkadaşlar. Geçtik sekizinci koşuya. sekizinci koşuda bugünün yine ağır favorilerinden Jindema e, gözüküyor. Ama ben bugün yanına e, at yazılması gerektiği e, tarafındayım. Ya, sentetikleri güzel evet ama e, Kabakum'da geçen koştuğunda ya Kabakum'a uymadı ya da artık bir e, formu gerilemeye mi başlayacak? Bunu bu yarış gösterecek. Sanki biraz böyle zorlandı gibi, sallandı gibi geldi bana kazandığı iki yarışta da. E, bugün bence rakipleri olacak. iki numaralı e, Fly Forever e, isimli safkan bence bugün çok ciddi rakip olacak. Bu sefer e, kolay kolay e, pes edeceğini düşünmüyorum e, Jindema'ya. E, bugün e, en ciddi rakibi olacak ve e, benim beklentim olan, yani sonlarda çok güçlü bence son, yani son virajdan sonra güçlü kalabileceğini düşündüğüm Noble Princess dört numaralı e, safkanın e, kabakumlardan sonra sentetikte de bir tutarsa bu safkan, yani e, bu da can yakacak bir safkan. E, çok formda e, safkanların e, iki safkanın arasında koşacak ama bence e, burada e, kesinlikle atlanmamalı bu üç at diyerek e, bir, iki ve dört şeklinde sekizinci koşuyu geçiyorum arkadaşlar. dokuzuncu koşuya geldiğimizde burası bence bana göre iki at, yani anayasa gibi diyebilirim. bir numaralı Goodwill Glory isimli safkan e, tabii ki her halükarda burada bugün öncelikli olarak yazılması lazım derim. Ve iki numaralı Hold Fast isimli safkan e, bence burada en ciddi ve tek rakibi olur e, diyorum. E, burada bir ve ikiyi yazan arkadaşlar için yeterli olacağını e, düşünüyorum. E, diyerek onuncu ve son koşuya geçiyoruz arkadaşlar. onuncu koşuda ben e, her ne kadar sentetik eksik olsa da sekiz numaralı Gümüş Pike'nin e, koşularını da hazırlığını da çok beğendim. Ben öncelikli yazacağım e, safkan burada sekiz numaralı Gümüş Pike olacak. bir numaralı e, Aksoylucan e, bence e, ciddi bir rakip olacaktır. Bugün çok gerilerde veriliyor ama e, ben hazırlıklarını da çok beğendim. Yani e, son yarışı da çok çok e, iyi kötü değildi. Yani e, idare eder bir yarıştı. Yani bu gruba yete, yetebilecek bir yarıştı. bir numaralı Aksoylucan'ın da yazılması lazım. beş numaralı Erişmiş e, yazılması gerekir. Bugün favorilerden büyük ihtimalle. E, sentetiğe bence yani bir yarışı var. Çok başarılı olmadı ama bence sentetiğe çok daha yatkın olacağını düşündüğüm bir safkan bu. beş numaralı e, Erişmiş de yazılmalı. üç numaralı Atartay e, burada tek bir yarışı var. O tek yarışında da ben e, çimle kıyaslayacak olursak bence çok e, ta, başarılıydı. beşinci olsa da bence iyiydi. E, burada da e, eksik olmamalı kuponlardan derim. dokuz numaralı Karbir e, çimde çok daha iyi koşuyor, gösterdi bunu ama e, yani çimdeki yarışlarını sentetiğe yansıtması durumunda bence adından söz ettirecek bir e, safkan. dokuz numaralı e, Karbir e, diyorum. Ve e, son olarak iki tane safkanın hazırlıklarını çok beğendim. E, onları da yine sona e, bıraktım. E, on iki numaralı Güllütay, e, ben hazırlıklarını çok çok beğendim ve on dört numaralı Tam Yol e, isimli safkanların e, çok beğendim açıkçası hazırlıklarını. Yaptığı işler de çok iyiydi, görüntüleri de çok iyiydi bence. E, burada e, bu iki safkan da yazılmalı diyerek onuncu koşuyu da e, tekrarlayacak olursak sekiz, bir, beş, üç, dokuz, on iki ve on dört şeklinde olur diyorum arkadaşlar. Ve e, İstanbul yarışını bu şekilde bitiriyoruz. E, tekrardan herkese bol şanslar diliyorum. Arkadaşlar kanalı takip etmeyi unutmazsanız da çok sevinirim. E, diyerek güzel bir gün sizinle olsun. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.